Moda ve alışveriş festivali bugün Laleli'de başladı. İlk günde sokaklar şenlendi, esnafın yüzü güldü.
Davullar, trompetler çaldı, konfetiler patladı, Laleli sokaklarında festival başladı.
Çok beğendim. Harika bir şey. Daha sık sık böyle şeyler yapılsın, muhteşem bir şeydir.
Çok güzel, çok beğendik. Biz Bulgaristan'danız.
Lale'nin imajını e, bir nebze olsun e, değiştirmek istiyoruz.
Laleli Fashion Shopping yani Moda ve Alışveriş Festivali bugün başladı. Festivalin organizatörü Laleli Sanayici ve İş Adamları Derneği. Daha ilk gününden de meyvelerini vermeye başladı.
Bugünkü e, görüşmeler sonucu söyleyebilirim ki yaklaşık yedi buçuk milyon dolara yakın bir alışveriş oldu. Çünkü hedefimiz bu firmalara ulaşmaktı.
Jonglörler ve soğuk heykel sanatçıları gösteri yaptı. Konfetiler eşliğinde yürüyüş başladı. Esnafa güller dağıtıldı. Laleli yedi bin işletmesiyle İstanbul'un en eski hazır giyim ve alışveriş merkezlerinden biri. elli altı ülkeye ihracat yapılıyor. Festivalle yurt dışı pazarını güçlendirmek ve yeni pazarlara açılmak hedefleniyor. Bu yılki festivale yirmi yedi ülke katıldı.
Tekstil konusunda alım satım için bakıyoruz. Bir de üretim için buradan eğer Etiyopya'da üretilecek bir şey varsa birlikte yapmak için geldim.
Türkiye hakkında ve Türkiye pazarı hakkında çok bilgi sahibiydik. Bunu yerinde görmek istedik.
Festivale kısa süre yağmur molası verildi. Sonra kaldığı yerden devam edildi.
Reklam.